Ah yakışıklı seni. Dişleri de fırçaladık. Şimdi tek eksik kaldı. O da Alice. Ha! Aa, geldi. Vallahi Alice geldi. Billahi Alice geldi, geldi Alice. Evet, ne eksik kaldı, her şeyi yaptık. Aa, parfüm, parfüm, parfüm. Anneannem vefat etti benim.
Orçucuğum biz anneannen için başsağlığına gelmiştik.
Dördünüz bir mi geldiniz?
Yok. Yani Alice tek başına geldi. Biz de böyle hologramız. Allah'ım yarabbim ya. Ay bu çocuk yemin ediyorum yas evinde bile yani böyle kapasitesi dal gibi dal gibi yani saçmalayıp saçmalayıp duruyor.
Damlacığım saçmalama, çocuğun acısı var.
Acım çok büyük. Ben ne dediğimi bilmiyorum. Kapacığım karıştırıyorum. Geçin içeri, geçin. Geçin içeri. Anneannem öldü de. Şey, ayakkabıları çıkarsaydım.
Ayakkabı çıkarılıyor mu sizin evde?
Çıkarıyoruz biz. Ayakkabıları çıkarıyoruz. Kamillere bak ya. Şurada 40 yılın başı Alice'ye bakmışım. İlla maydanoz olacaklar ha. Niye kızıyorum ki ben? Sonuçta bir kız yerine 4 kız atmış oluyorum. <laughs> Oğlum Orço, annen öldü, sen cennete düştün. Şöyle otur. Otur Dilkamaç'ım, sen şöyle geç canım benim. Sen oraya kalktın, oturma oraya, sen geç. Gel gel şöyle Alice'ciğim. Sen de gel Dilkamaç'ım, sen buraya otur. Sen otur şuraya bir yere. Gitti anneannem gitti. Bilinmez yolculuklara, uzak diyarlara gitti anneannem. Benim anneannem gitti. Ay, gitti anneannem.
Orçucuğum başın sağ olsun.
Oo, sağ ol canım arkadaşım. Dostlar sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Orço arkadaşım. Ay gerçekten böyle başın falan sağ olsun işte yani. Hani ben de öyle taş kalpli gözüküyorum ama üzüldüm. Ama sen üzülme. Sonuçta gideceğimiz yer hepimizin aynı değil mi? Mürettebat. Hı.
Mürettebat değil, mukadderat.
Bana bak Beril. Yani bak şurada ölüleri çağırırım, üstüne salarım ha. Yani bari şurada yapma ya. Lala.
Yapma öyle evinde, öyle evinde yapılır mı böyle şeyler? <laughs> Çok teşekkür ederim canım arkadaşım benim, canım arkadaşım. Oh. Oh, sağ ol canım arkadaşım benim. Ay. Ah, ne kadar incesiniz, ne kadar iyi yüreklisiniz, ne kadar safsınız can arkadaşlarım benim ya. Beni mutlu etmek için ellerinden gelen her şeyi yaparmış bunlar.
Yani sonuçta dostlar kötü gün dostu değil midir?
Evet, evet, çok doğru söylüyorsun dostlar bugün için. Oh, iyi ki, iyi ki sizin gibi böyle dört tane çok güzel arkadaşım var benim. Kötü günümde bile beni yalnız bırakmıyorsunuz. Oo. Ne koyayım size, ne içersiniz?
Yani ben ölü elması yemem. Onu öğrendim. Onu yemem.
Elma mı?
Hı.
Ha.
Orçucuğum hiç gerek yok, hiç zahmet etme. Biz 2 dakika uğrayıp başsağlığı dileyelim dedik.
Ya olur mu öyle şey ya? Bisküvit var şurada. Ha? Ben size kola doldurayım. Ha? İçersiniz kola değil mi?
Madem öyle o zaman ben diyet olsun. Diyet kola istiyorum.
Ay benim güzel olsun.
Benimki de diyet olsun o zaman.
Ha, diyet kola mı? Ben bunu hiç düşünememiştim ya. Neyse bakkal hemen şurada ya. İki adımlık yer. Ben bir koşu gider alıp gelirim, tamam.
Yok Orçucuğum hiç zahmet etme. Hiç hiç biz içmeyiz, gerek yok.
Olur mu Alis'ciğim ya? Zahmetim olur ya güzelim ya. Öyle gelip yalap şaplak oturup kuru kuru gitmek olur mu canım arkadaşım? <laughs> Bakkal hemen şurası. Ben bir koşu gider alır gelirim. <laughs> Anneannem de gitti, anneannem gitti, anneannem gitti hanım. Ne oldu sen şey yaptın gittin ya. Neyse ben gideyim alayım geleyim bir şeyden, tamam. Neyse hadi.
Ay yazık. Hı. Beril. Ay kızım bakkal ne ya?
Ay Damlacığım ya, ne kadar cahilsin ya. Bakkal işte bu varoşların süpermarketi.
Ha. Ay iyi o zaman. Ay tövbe tövbe yarabbim, bu anneanne kadın vallahi bana bakıyor. Ay yazık anneanne, bakma bana bakma.
Ah Orçun, ah bunca yolu yürüttün ya bana. Ay senin alacağın olsun. Ah.
Ay, ay baldan tatlı kadınmış anneanne. Kalp krizinden mi ölmüş?
Ay kızım ölmüş işte, ne fark eder neden öldü? Ayrıca yani ecel geldiyse böyle cihane, kalp krizi şahane değil mi? Sorunsuz sorunsuz.
Şahane değil, bahane, bahane.
Yahu kalp krizinden değil, zaten büyük ihtimalle kalp yetmezliğinden ölmüş kadın.
Ay işte yoksul kadının hali başka oluyor. Kalbi yetmemiş kadının.
Ay Allah'ım yüce Rabbim ya. Kızlar bu böyle anneanne böyle bana gözlerini böyle dikti. Hiç kesmiyor yani, sürekli bana bakıyor. Vallahi ben çok korkmaya başladım bak. Bak tüylerim tiken tiken oldu vallahi. Acaba ruhu ev terk etmemiş olabilir mi? Hala burada olmasın. Ha?
Saçmalama Damla, niye terk etmesin ruhu evi?
Şş, kızım ya geldik görevimizi yaptık işte.
Yahu yaptık bir şey, tam yapalım bari Damla. Bak Orço da gelir şimdi. Aha geldi. Hadi açsana kapıyı ya Damla.
Ay sen kafayı yedin galiba. Sen şaşırdın. Deli midir nedir? Git kendine bir tane uçak tut be.
Uçak değil, uşak.
Üf, ya hadi Damla ya.
Gerçi var ya ben bakayım bence de en azından şu resimden kurtulurum iyi. Ay o geldi. O geldi vallahi o geldi.
Ne o ya? Ne oluyor?
Aa, kızlar ne işiniz var burada sizin? Burası benim evim. Aa, Orçun'la ders mi çalışmaya geldiniz bakayım ha?
Anneanne hortladı kadar. Ben dedim size gelmeyin diye.
Ne? Sen bana hortlak mı dedin terbiyesiz seni?
Kızlar like ay anne sen ne zaman geldin?
Ya. Al işte şimdi bizimle muhatap olacak. Orço. Orço. Ay hala hortlak anneannenle iletişime geçebiliyorsan söyle, biz gidiyorduk zaten. Biz bir şey yapmayacağız.
Bana bak kızım, şu elindeki bastonu görüyor musun? Vallahi bundan senin kafanı parçalarım ha.
Dur dur anneanne. Anneanne yapma ne olursun, onlar yabancı değil, onlar bizim arkadaşımız, hadi sen. Hadi anneanneciğim sen geldiğin yere geri git. Ha hadi ruhlar alemine geri git sen. Kış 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 ruhlar alemine.
Hadi be, sen git ruhlar alemine eşek sıpası seni.
Anne ne yapıyorsun?
Eşek.
Anneanne ne yaptın? Anneanne bırakmıyorum. Ya kızlar gitmeyin ya. Helalini almaya gelmiştir bu. Anneanne sen ne yapıyorsun sen? Lütfen anneanne ya. 2 dakika sabredemedi değil mi dışarıda kalmaya? Sabredemedi, karıları kızları hep attım. Dördü vardı, dördü vardı ya. Ha vur hadi, vur hadi. Bu saatten sonra abi. Vursana bir daha. Hadi.